iFish'in katkılarıyla program başlıyor.
Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba.
Selamlar Barış.
Bugün Devlet Bahçeli'nin, Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasını seninle hızlıca analiz edeceğiz. Senin değerlendirmelerini alacağız bununla alakalı olarak. Sayın Bahçeli bir yazılı açıklama yaptı malum. Dedi ki bölücü terör örgütü PKK bu İmralı çağrısının gecikmemesi ve aziz milletimizin yoğunlaşan arzusunun boşa düşmemesi maksadıyla bir an evvel, bir an evvel vurgusu var. Kongresini toplayarak fesih kararı almalı ve nihayet silahları bırakarak Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim etmelidir dedi. Kararın sürüncemede bırakılmasıyla ilgili bir uyarısı var. Bu kararın sürüncemede bırakılmasının hiç tahmin edilmedik komplolara ve karmaşık provokasyonlara sahne olabileceğini de belirtti. Ve bir de tarih de var. Bizim tasavvur ve teklifimiz Hıdırellez'in arifesinde mesela 4 Mayıs 2025 Pazar günü Malazgirt'te DEM Partili Belediye Başkanı'nın destek katkı ve yardımıyla PKK'nın kongresini toplayarak fesih tartışmalarına son noktayı koyması ve bu işi bitirmesidir dedi Sayın Bahçeli. Terörsüz Türkiye sürecinde önemli bir çağrıydı. Sen nasıl değerlendireceksin bu çağrıyı? İlk sorun bu olsun.
Şöyle, Sayın Bahçeli'nin dün yaptığı çağrı hem Nevruz Bayramı noktasında olması, Nevruz Bayramı mesajı kapsamında olması çok önemliydi. Çünkü Nevruz, biz de kutlayalım. Nevruz Bayramı'nı tüm Türk dünyasının, büyük milletimizin bütün zenginlikleriyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, bu coğrafyanın bütün zenginlikleriyle, Türk milletinin bütün zenginlikleriyle Nevruz Bayramı kutlu olsun diyelim. Nevruz ateşi yandı biliyorsun, Cumhurbaşkanı da törenlere katıldı. Bu çok önemliydi, Cumhurbaşkanı'nın katıldı. Şimdi tam böyle bir mesajda Sayın Bahçeli bu vurguları yaptı. Bu önemli şundan dolayı. Bak çok kritik günlerden geçiyoruz. İsrail medyasını takip edenler görecektir. İsrail'in Savunma Bakanı, İsrail'in Dışişleri Bakanı, İsrail'in bilmem neyi sürekli Orta Doğu coğrafyası için, sadece Türkiye Cumhuriyeti için değil, Türkiye Cumhuriyeti'ni de hedef alacak şekilde Orta Doğu'daki bütün coğrafya için Kürtlere böyle şeyler gönderiyorlar. Mesajlar, provokasyonlarına, o oyunlarına, Siyonist saldırganlıklarına Kürtleri alet etmeye çalışıyorlar. Ki Kürtler bu oyuna gelmez, onu biliyoruz. Suriye'deki Kürt de gelmez, Irak'taki Kürt de gelmez, İran'daki Kürt de gelmez. Bizim Türkiye'mizin, bizim Kürdümüz hiç gelmez zaten. O ayrı mesele. Ama birileri oyun kurmaya çalışıyor. Ek olarak Bu oyun kuranların içinde aynı zamanda terör örgütünün bazı elebaşlarını kontrol edenler de var. Kontrol edildiğini de biliyoruz. Ve bu nedenle silah bırakma çağrısına böyle sanki Öcalan'ı savunuyorlarmış gibi bir görüntü verip işte Öcalan özgür olmadan silah bırakmayız, bilmem silah bırakma şöyle olmalı böyle olmalı falan filan militanlara da konuşturuyorlar. Ondan sonra işte biz teslim olmayız falan filan diye böyle örgütün yayın organlarında konuşan şeyleri görüyoruz. Şimdi bu bir an önce açıklanması gereken bir şey. Silah bırakacak mısınız? Örgütü feshedecek misiniz? Örgütü kuran, bak şunu söyleyeyim. Öcalan İmralı'dan höt diye varsın, hepsi Kandil'de esas duruşa geçer. Açık söyleyeyim. Çünkü deyim yerindeyse Öcalan'ın karşısında hep böyle olmuşlar zaten. Şimdi o Öcalan demiş ki silah bırakacaksınız. Şimdi yani çünkü şunu şu anlamda söyleyeyim. Sayın Bahçeli'ye hani işte kurucu önderi dediği için, evet biz bazen kelimelere falan çok takılıyoruz. Ya işin özü ne? Hani zarfa değil mazrufa bakalım. Mesele ne? Ona bakalım meselesi. Evet kurucu lideri. Şimdi lider, önder eş anlamlı değil mi? Biz elebaşı diyoruz, terörist başı diyoruz, bebek katil diyoruz. 26 yıldır evet cezaevinde yakalamışız. Bu birçok katliamın emrini vermiş bir zamanda vermiş. Cezaevinde cezasını çekiyor zaten falan. Şimdi bu noktada diyor ki kurucu liderleri bu örgütün ta Çubuk Barajı'na itibaren silah bırakacaksınız. Şimdi bunlar bırakmak zorunda bir an önce. Uzatıldığı zaman çeşitli sıkıntılar var. Ha niye sıkıntılar var? Şöyle, ben o sıkıntıları esas bugün sürecin eksikleri diye not aldığım şeyler var. Şu süreçte yaşanan bazı sıkıntılar. Mesela bu kadar güçlü bir şekilde aslında başarılı bir PKK'ya yönelik operasyon sürecinin devamında bu sürecin gelmesine rağmen, örgütün köşeye sıkışıp teslim ol çağrısı örgüte yapılmasına rağmen kamuoyunda belli tepkiler var. Neden? Şimdi kamuoyunda bunu anlatan bazı kişilerde sıkıntılar var. Eksik gedik anlatılıyor. Bak kendimize hadi şey yapalım. Ama ben başka bir isimlerden bahsediyorum. İşte mesela kamuoyunda bilinen bir dönem kumpaslarda da ismi geçen tiplerin bu süreci anlatması, bu süreci onlara anlattırılması doğru bir yöntem olarak gözükmüyor. Doğal olarak bu kirlenmiş tipler yüzünden süreç zarar görüyor. Ya süreç de demeyeyim, hedef zarar görüyor. Bak tarihi bir hedeften bahsediyoruz. Benim doğum tarihim 1978, doğum yılım. Haziran 5 ay sonra örgüt kuruluşunu ilan ediyor. Tamam 73'e kadar uzanıyoruz, o ayrı. Ama hepsi benim ömrümün tamamında PKK var.
Ve olmayacak artık. Bu ciddi bir tarihi süreçten yani Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan tarihe geçecekler. 100 sene sonra sadece bu olay için bile tarih kitaplarında yazılacaklar. Şimdi ama bu tür şeyler Sayın Bahçeli'nin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın elini zayıflatıyor. İki, açık söyleyelim. Binali Yıldırım'ın, Bülent Arınç'ın, bazı isimlerin böyle anayasayla ilgili, Türk milletiyle ilgili çıkışları milletin kafasında pazarlık olmamasına, örgütün liderine hiçbir şekilde talebiniz olmayacak denmesine rağmen ve bu kabul görmesine rağmen bu tür açıklamalar kamuoyunun kafasını karıştırıyor çok doğal olarak. Üç, ben Sırrı Süreyya Önder'i bu süreçte samimi gördüm ama çıktı o basın toplantısında yazılı metnin dışında bir cümle söyledi. Hukuki süreçler falan filan dedi, hatırlıyorsan.
Evet. Evet.
İnsanlar buna da takılıyor. Acaba bir pazarlık mı var mı? Ek olarak medyadaki süreci aktardım. Ya böyle çok derinlemesine karşılıklı ya taraftar ya da karşıt bir çerçeveye sokuluyor. Siyasetin içine sokuluyor. Üstüne üstlük ki sonuna kadar da yargıya hiçbir şekilde müdahale edilmemesini savunarak şunu söyleyebilirim. Bu Ekrem İmamoğlu süreci de örgütün kullanabileceği bir süreç olabilir. O yüzden Sayın Bahçeli'nin fesih kararını sürüncemede bırakılması hiç beklenmedik komplikasyonlara, hiç tahmin edilmedik komplolara ve karmaşık provokasyonlara sahne olabilecektir cümlesini şey yaptığını düşünüyorum. Yani bu açıdan bir an önce bu süreç nihayete ermelidir. 4 Mayıs tarihi uygundur. Muş Malazgirt, ben Muşluyum zaten.
Evet.
O anlamlı bir mesaj. Vallahi açık söyleyeyim. Örgütü yenen bir Türkiye'nin evladı olarak ve bunu savunan bir insan olarak operasyonları ondan sonra örgüt tarihe gömülecekse Muş Malazgirt'te de toplanabilir. Hiç itirazım olmaz. Yeter ki terör Türkiye'de tarihe karışsın.
Evet.
Tarihin çöplüğüne itilsin.
Peki, şimdi bir de şunu sorayım tabii. Diğer yandan şimdi Bahçeli'nin mesajındaki o şey önemli, vurgu. Hiç tahmin edilmedik komplolar, karmaşık provokasyonlar bunlara sahne olabilir bu süreç sürüncemede kaldığı noktada derken bir taraftan da bazı tepkiler var. Özellikle şehit ailelerinin tepkileri dikkat çekiyor. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Ya şehit anaları, şehit babaları, şehit eşleri, çocukları hakikaten bak bunu kimse şey olarak söylemez. Yani sadece kendi şahsıma yönelik söylemiyorum. Hiç kimse böyle usulen söylemez. Hakikaten içten hepimiz bunu söylüyoruz. Hepsinin başımızın üstünde yeri var. Çünkü en değerli varlıklarını bu vatan için toprağın altına göndermişler. Onlardan ayrılmışlar. Yani bu ayrılık Geçici, fani dünyadan sonra tekrar kavuşulur. O ayrı. Ama bakıldığı zaman gerçekten o acının dineceği yok. Biz şunu söylüyoruz. Evet, az önce söylediğim gibi kamuoyunda çok da sevilmeyen tiplerin öne çıkıp bunları savunması şehit ailelerinin haklı olarak bazı soruları olmasına, tepki göstermesine, ya bunlar niye konuşuyor gibi bir şey olmasına neden olmuş olabilir. Bu tepkilerini siyasetçilere siyasetçiler üzerinden göstermiş olabilirler ama sadece onlara şunu söylemek istiyorum. Sizin yanınıza yenileri mi eklensin? Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizin evlatlarınızın, eşlerinizin, babalarınızın o kahramanlıkları sayesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörü yendi. Yendi. Şimdi yenmişken terör örgütüne de eğer silah bıraktırmak ve örgütü feshettirmek kabul ettirilirse yeni şehitler gelmeyecek. Sadece onu sormak istiyorum. Sizin yanınıza yenileri mi eklensin? Bence bunu bir düşünün. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin o kahramanlara büyük borcu var. Hepimizin borcu var. O kahramanlar sayesinde bugünkü süreci yaşıyoruz.
Evet. Tüm şehitlerimizi de bu vesileyle bir kez daha rahmetle analım, minnetle anmış.
Hepsini rahmet, minnet, dua ile analım. Hiç bırakmayalım. Her gün dualarımızı onları mutlaka ekleyelim.
Evet. Peki Ceyhun, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Görünenin arkasında bugün Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı ve Ceyhun'un da tespit ettiği bu terörsüz Türkiye sürecinde eksikler meselesini değerlendirmiş olduk. Lütfen videonun sonuna bir beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Böylece sesimizi daha çok, daha geniş kitlelere duyuralım. Tekrar görüşünceye dek şimdi hoşça kalın diyelim.
Ayfiş'in katkılarıyla program sona erdi.